Geçen Soul diye bir tane animasyon izledim. Animasyon güzeldi. Son zamanlarda izlediğim, hatta şimdiye kadar izlediğim en iyi animasyonlardan biriydi. İnanılmaz Aile'den sonra. Animasyonu beğendim yani. Animasyonun ana fikri şuydu. Hayattan herhangi bir amacımız olmadan da keyif alabilir miyiz gibisinden bir şeydi. Yani bir tane adam var. Ve bu adam soul müzik yapıyor aynı zamanda. Ve bu adam ölüyor. Sonra adamın ruhu, yani soul, ruh da anlamına geliyor. O size işte şey yapıyor, nasıl diyeyim? Yani hayatın asıl amacı anlamında yol gösteriyor falan. Yani sizce hiçbir amacımız olmasa bile hani bir yağmuru izleyip keyif almak mıdır hayatın amacı, yoksa hayatın asıl amacı bir amaç uğruna mı ilerlemektir? Yani bir ideal olması mıdır? Bu aralar bunu düşünüyorum. Yani sen en büyük hayalimi söylemiştim önceki videolarda. Dev bir kütüphane açılması, 24 saat açık. Ama bunun yerine sadece keyif aldığım şeyleri mi yapmalıyım? Ve aynı zamanda sürekli yaptığım şeylere şükür mü etmeliyim? O zaman nasıl bir gelişme sağlanabilir? Bence yani aslında basit gibi duran ama çok derin bir felsefi tartışma olacağını düşünüyorum. Yani hedonizm mi, idealizm mi diye bir ayrım var. Çünkü idealist olursan hedonist olamazsın. Hedonist olursan idealist olamazsın. Ya da çok zengin olman lazım. Yani doğuştan başka bir gücün olması lazım ki finansal, siyasi, politik ikisini birden olabilirsin. Ama normal şartlar altında hiçbirimiz olamayız. <clears throat> Öyle. Bu video bu kadar. Kısa bir değinmek istedim. Bugünün videosu da bu olsun. Ha bu arada yarın siz takipçilerime soruyorum. Beni takip ettiğinizi biliyorum. Yarının konusu ne olsun? Bunu bana siz söyleyin. Bakalım.